Merhaba sevgili izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle burada buluştuk. Öncelikle 24 Kasım Öğretmenler Günümüzü başta Mustafa Kemal Atatürk olarak tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Tüm öğretmenlerimizin ellerinden öpüyoruz. Evet, bu hafta burçlarımızı neler bekliyor? Bu haftanın burçlarımıza olan etkileri. Bu hafta özellikle Güneş Yay burcuna geçiyor ve Yay burcunda olan Güneş bizleri biraz rahatlatacak. Bizler biraz artık geçtiğimiz haftalardaki sıkıntıları bu hafta biraz kendimizi rahatlatacağız, biraz kendimizle ilgileneceğiz. Bazı burçlarımız parayla ilgili çok sıkıntılar çekti. Bazı burçlarımız aşkla ilgili çok sorunlar yaşadı. Bazı burçlarımız işle ilgili çok sorunlar yaşadı. Bunların hepsini bu hafta artık rahatça düşüneceğiz, taşınacağız, kararlar vereceğiz ve bir şeyleri hayatımızda netleştireceğimiz bir hafta olacak bu hafta. Evet, bu hafta ilk burcumuz olan Koç burcundan başlıyoruz. Bakalım Koç burcu bu hafta 24-30 haftası, 24 Kasım 30 Kasım haftası neler yaşayacak? Bu arada kusura bakmayın heyecanımdan dolayı sizlerin karşısında heyecanlanmamak mümkün değil. Evet, Koç burcu bu hafta haftaya çok güçlü bir şekilde başlıyor. Ben yaparım, ben ederim. Böyle bir güç var artık Koç burcunda ve işle ilgili artık netleşmek istiyor Koç burcu. Hayatında sürpriz gelişmeler olacak, sürpriz bağlantılar kuracak bu hafta Koç burcu. İşle ilgili kendini sosyal medyada biraz fazlasıyla gösterecek Koç burcu. Ama aşkla ilgili Koç burcu artık ben çok yoruldum diyecek ve kafamdaki tüm belirsizlikleri yok etmek istiyorum. Ya tamam ya devam istiyorum diyecek. Yani ben huzursuzlukla devam edemem diyecek Koç burcu. O yüzden konuları ele alacak ve oturup konuşacak karşısındaki kişiyle. Evet, Koç burcu İlişki ya da eş konularında arayı düzelteceksin bu hafta. Çocuk sahibi olan koçlar ise bu hafta çocuk konularıyla çok çok uğraşacaklar. Çocukların sorumlulukları ya da çocukların okul konuları olabilir. Çocukların psikolojisi olabilir. Bu konuda fazlasıyla bu hafta çaba sarf edecek koçlar. Ve koçlar sizin için ani kararlar almanızı gerektiren durumlar söz konusu olabilir. Ama lütfen Koç burcu bu hafta ani karar alma. Çünkü retronun etkisi var. Bundan dolayı ani karar alma, karar alırken bir kere daha düşünmeni, ölçüp tartmanı tavsiye ederim. Evet, Koç burcu bu hafta bol bol aktif olacaksın sosyal medyada ve bol bol kendini göstereceksin. Parayla ilgili Koç burcu aniden gelecek, aniden gidecek. Biraz bu konularda sabırsız olma. Çünkü parayla ilgili rahatlama dönemine yavaş yavaş geçeceksin. Ayrıca Koç burcu bu hafta sağlıkla ilgili uyku kaçıyor ve uykusuzluğa dikkat etmen gerekiyor bu hafta. Sırt ağrısı, baş, boyun ağrılarına, diş ağrılarına bu hafta dikkat edersen iyi olacak senin için. Evet, şimdi ikinci burcumuz olan Boğa burcundayız. Bu hafta Boğa burcu ilişkilerinle ilgileneceksin. Bol bol gündeminde ilişkilerin olacak. İlişkideki sorunlar, yanlış anlamalar, bu hafta artık bunlar son bulacak ve sen bunları düzelteceksin. Biraz rahatlayacaksın. Evet, ben güvendeyim diyeceksin. Çünkü artık güvensizlikten sen de çok yoruldun ve artık ben rahat etmek istiyorum diyeceksin. Ve ilişkin, eşinle daha çok iletişimde olup daha derin konuşmalar yapacaksın ve derin konular, romantik anlar yaşayacaksın Boğa burcu bu hafta. Parayla ilgili konular gündeminde olacak bu hafta. Ama parayla ilgili şu ara bir birikim yapamayacaksın. Gelen para tekrar gitme durumu var. Ama bu hafta önemli bir ödeme yapabilirsin. Bununla ilgili dikkatli olmanda, para harcamayla ilgili dikkatli olmanda fayda var Boğa burcu.
Evet, Boğa burcu bu hafta biraz stresin azalacak senin de ama ani fırsatları, işle ilgili, parayla ilgili ani fırsatları kaçırmazsan iyi olur senin adına. Sağlıkla ilgili Boğa burcu bu hafta boğaz ağrısı, boyun omuz ağrısına ve mide ağrısına biraz dikkat edersen iyi olur senin adına. Evet, gelelim İkizler Burcu'na. İkizler Burcu bu hafta neşeli, sempatik, konuşkan, özgüvenli görüneceksin. Ve herkesin ilgisini çekme durumun var. Yalnız bu hafta biraz içsel olarak, ruhsal olarak çok streslisin. Pek bunu dışarıya yansıtmak istemeyeceksin. Hatta ve hatta ilişkinle ilgili, evliliğinle ilgili annen ya da kız kardeşin ya da bayan olan bir figürden bol bol akıl alacaksın. Ona akıl danışacaksın, dertleşeceksin. Kafan çok dolu İkizler Burcu ama dışarıya yansıtmak istemeyeceksin. Ve hayatındaki eşin ya da sevgilinin iş konularıyla ilgileneceksin bu hafta. Eşin ya da sevgilin işle ilgili gelişmeleri üzerinde bol bol düşüneceksin, bol bol konuşacaksın bu hafta. Ve kafan çok karışık olacak aşk, sevgi, ilişki konularında bol bol düşüneceksin. Çalışan İkizler burçları içinde bu hafta işle ilgili yeni başlangıçlar yaşayacaklar. Bir şeyleri artık yenileyecekler. İşle ilgili yeni kararlar, yeni fırsatlar doğacak, gelecek önlerine ve bunlarla yeni adımlar atma olasılıkları var. İkizler Burcu bu hafta parayla ilgili çok rahatlayacaksın. Kafan dolu olacak, huzursuz olacaksın aşk, ilişki konularında ama parayla ilgili evren senin yüzünü güldürecek bu hafta. Ve biraz harcamalarına dikkat etmelisin İkizler Burcu. Ayrıca İkizler Burcu sağlıkla ilgili sinir sistemine, uykusuzluğa ve yorgunluğa dikkat etmelisin. Ayrıca İkizler Burcu ev içerisinde küçük ani kazalara ya da dışarıda küçük ani kazalarla ilgili dikkatli olursan bu hafta senin açından çok iyi olur. Çünkü uykusuzluk ve kafa yorgunluğu biraz sende dalgınlık yaratabilir. Evet, gelelim haftamızın dördüncü burcu olan Yengeç Burcu'na. Yengeç Burcu bu hafta ilişkilerini düzelteceksin. Aile konularını düzelteceksin.
İlişkisi olmayan bekar yengeç burçları da bu hafta yeni bir kişiyle tanışabilir. Yeni bir birlikteliğe başlayabilir. Ayrıca eski sevgilin geri dönebilir. Yengeç burcu eski konular tekrar gündemine gelebilir. Yengeç burcu bu hafta iş yerinde çok çalışacaksın, çok uğraşacaksın Yengeç burcu ve fazlasıyla çalıştığın için biraz kendini unutabilirsin, biraz yorulabilirsin. Aslında mecbur da kalacaksın bir noktada iş yerinde çok çalışmak için bazı sorumluluklar gelecek üzerine ama Yengeç burcu emeklerinin karşılığını alacaksın. Fazlasıyla alacaksın bu hafta Yengeç burcu. Bulunduğun bir ortamda işle ilgili bilmediğin konular gündeme gelebilir. İlk defa duyacağın sözleri duyabilirsin. Bir yüzleşme, bir netleşme olabilir işle alakalı. Sağlık konularında İkizler Burcu mutlaka mide problemlerine ve göğüs bölgesinde üşütmemeye dikkat edersen iyi olur senin adına. Evet, gelelim haftamızın 5. burcu olan Aslan Burcu'na. Aslan Burcu bu hafta bekar aslanlar yeni birisiyle tanışacak. Yeni bir ilişkiye başlama durumları var. Yalnız Aslan Burcu biraz yeni tanıştığın insanlarla alakalı düşünerek hareket edersen senin için çok çok daha iyi olacak. Düşünmeden hareket etme yeni tanışacağın insanlarla Aslan Burcu. Aslan Burcu bu hafta ilişkiler konusunda şanslı olacağın bir hafta olacak. Ev, aile konularında ilişki konularını artık düzeltiyorsun. Gözünü aydın Aslan Burcu. Kafanda netleştireceksin bir şeyleri. Ev, aile, ilişki konularını kafanda netleştireceksin. Net karar vereceksin bu hafta. Ve ayrıca Aslan Burcu bu hafta evde, ailede senden gizlenen bir şeyi öğrenme durumun var. Senden gizlenen bir konu ortaya çıkacak Aslan Burcu. Ayrıca işle ilgili yeni gelişmeler yaşayacaksın Aslan Burcu bu hafta. Yeni konular, yeni anlaşmalar söz konusu olacak. Ve lütfen bu yeni işle ilgili, yeni fikirlerle ilgili acele karar verme. Üstünde bir kez daha düşün, karar verirken çok çok dikkat etmen gerekiyor Aslan Burcu.
Ayrıca evli çocuklu aslan burçları için bu hafta çocukları olan aslan burçları çocuklarıyla biraz fazla ilgilenmek zorunda kalacaklar. Onların konularıyla ilgilenecekleri durumlar söz konusu olacak. Ama Aslan Burcu bu hafta çok bonkör olabilirsin. Lütfen ama lütfen para harcarken Aslan Burcu çok çok dikkat edersen iyi olur. Biraz hesap kitap yapman gerekebilir. Sağlıkla ilgili Aslan Burcu sırt ve kalp, tansiyon konularına ve baş ağrısına bu hafta dikkat etmen gerekiyor. Varsa bu konularda sorunların bir doktora gitmen gerekiyor Aslan Burcu. Evet, gelelim haftanın 6. burcu olan Başak Burcu'na. Başak Burcu bu hafta para konularıyla ilgilenecek ve para konularını artık denge düzene sokacak Başak Burcu bu hafta. Ayrıca bekar Başak Burçları her an ama her an kapını bir aşk çalabilir. Yeni bir kişi gelebilir ve seni çok çok mutlu edebilir Başak Burcu. Ayrıca ilişkisi olan Başak Burçları ilişkideki sorunları çözecek ve evli olanlar evleri ve eşleriyle ilgilenecekler bu hafta. Ev içinde yeni düzen kuracaklar. Evle ilgili yeni kararlar, bakım, tadilat, onarım yapma durumları var. Ve evinde Başak Burcu bu hafta huzuru hissedecek. Huzuru arayacak bu hafta Başak Burcu. Ayrıca Başak Burcu işle ilgili evrak yazışma ya da mahkeme hukuki konularla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksın. Ayrıca Başak Burcu işle ilgili yarım kalmış tüm işleri bu hafta artık ben temizleyeceğim, bitireceğim diyeceğin bir hafta olacak. Sağlıkla ilgili Başak Burcu bağırsak, mide ve sinir sistemine dikkat edersen senin için çok çok iyi olur Başak Burcu. Evet, haftanın 7. burcu olan Terazi burcundayız. Terazi burcu bu hafta ilişkinle ilgili eşin, sevgilin, partnerinle ilgili sürpriz gelişmeler yaşayacaksın. Sürpriz bir konu çıkacak ortaya ve artık konuşmak zorunda kalacağın bir durum olacak ve bir konuyu netleştireceksin Terazi burcu bu hafta. Ve Bekar teraziler bu hafta evlilik kararı alabilirler. Evli teraziler ise eşleriyle konuşup, netleşip daha iyi bir döneme girecekler. İlişkiyi yenileyecekler bu anlamda ve terazi burcu bu hafta hiç yerinde durmak istemeyeceksin. Sürekli seyahat etmek isteyeceksin, arkadaşlarınla olmak isteyeceksin, onlarla görüşeceksin, gideceksin, geleceksin. Sürekli bulunduğun alanda ya da dışarıda hareket halinde olacaksın terazi burcu bu hafta. Parayla ilgili güzel gelişmeler olacak hayatında terazi burcu. İşle ilgili yeni bir başlangıç ya da var olan işin içerisinde yeni konular, yeni projeler önüne gelebilir, yeni anlaşmalar yapabilirsin. Terazi burcu bu hafta lütfen işle ilgili fırsatları bu hafta kaçırma. Çünkü çok önemli fırsatlar eline geçecek terazi burcu. Terazi burcu ayrıca sağlıkla ilgili bel, böbrek, karın bölgesi ağrılarına biraz dikkat edersen senin için iyi olur. Evet, gelelim Akrep burcuna. Akrep burcu bu hafta aşkla ilgili her şeyi yeniden gözden geçireceksin. Yeniden durup düşüneceksin. Ben ne yapıyorum? Neden yapıyorum? Ben ne istiyorum diyeceksin. Bu hafta ilişki konularında yeter artık diyeceksin. Ya düzeltelim ya bitirelim diyeceksin. Bu hafta ben net olmak istiyorum diyeceksin Akrep burcu ve durup düşünürken bu ilişkide kendi hatalarını da göreceksin Akrep burcu. Ben şurada şu hatayı yaptım, ben şurada şu yanlışı yaptım deyip bu yanlışını düzeltmek için uğraşacaksın Akrep burcu. Sevgilin ya da eşinle çok daha iyi, güzel, mutlu vakitler geçireceksin ve sevgiline ya da eşine daha çok zaman ayıracaksın. Onunla birlikte daha çok olmaya çalışacaksın Akrep burcu. Ayrıca Akrep burcu bu hafta eline para geçiyor. Gözün aydın. Maddi konuda rahatlaman var ama para harcarken lütfen ama lütfen dikkat et. Çünkü para geldiği gibi gidebilir ve ani bir ödeme karşına çıkabilir. O yüzden parayla ilgili harcarken biraz dikkat edersen iyi olur. Sağlıkla alakalı Akrep burcu baş ağrıları ve karın bölgesinde sinirsel konulara ayrıca dikkat etmen gereken bir hafta senin için.
Gelelim 9. burcumuz olan Yay burcuna. Yay burcu bu hafta neşeli gözükeceksin. Konuşkan, sempatik, böyle mutlu gözükeceksin. Aşkla ilgili konularda her şeyi açık açık konuşacaksın. Yüreklilikle konuşacaksın ve artık ben ipleri elime almak istiyorum diyeceksin. İpleri eline alacaksın aşkla alakalı konularda. Çok şanslı olduğun bir haftaya gireceğiz. Yani bu hafta bu konularda çok şanslı olacaksın Yay burcu. Ama Yay burcu bu hafta artık ben kendim için para harcamak istiyorum diyeceksin. Güzelliğine para harcayacaksın. Bakımına para harcayacaksın. Kıyafetine para harcayacaksın. Ama para harcarken lütfen ama lütfen Yay burcu dikkat edersen iyi olur. Güzel konuşman, neşeli, sempatik tavırların karşı cinsteki insanları çok etkileyecek bu hafta. Ve karşı cinsten sana karşı beğeniler gelebilir. Ve karşı taraftan bir kişiyi etkileme durumun var Yay burcu, bilgin olsun. Bekarlar için ise yeni bir ilişki teklifi alabilirsin Yay burcu bu hafta, ama karar verirken lütfen ama lütfen hemen karar verme, dikkatli ol. İşle ilgili yeni fırsatlar eline geçecek. İş yerinde iş yapma şeklinde ışığınla parlayacaksın. Toplantı yaptığın ya da anlaşma yaptığın insanlar arasında o insanlarla sözlerin dinlenilecek. Konuşmaların netleşecek artık bu hafta ve konuşmalarınla müşterilerini etkileyeceksin ya da iş ortaklarını ya da patronlarını, üstlerini etkileyeceğin bir hafta olacak. Yani iş konusunda çok güzel, başarılı bir hafta olacak senin için Yay burcu. Ama Yay burcu bu hafta ani ufak kazalara dikkat edersen iyi olur senin için. Evet, gelelim 10. burcumuz olan Oğlak burcuna. Oğlak burcu bu hafta artık ben dinlenmek istiyorum diyorsun ve çok yoruldum ben diyeceksin. Ben çok yoruldum, artık dinlenmek istiyorum deyip kendi içine çekilmek isteyeceğin, biraz kendi kendime yalnız kalmak istiyorum diyeceğin bir hafta olacak senin için. Ve bu hafta gizli konular gündeme gelebilir.
eski aşkların geri dönebilir ya da gizli kalmış bir kişi sana duygularını açabilir ya da sen gizli olan duygularını karşıya açabilirsin bu hafta bekarlar için. Ve ayrıca ilişkisi olan Oğlak burçları ilişkide hiç konuşulmamış konular gündeme gelebilir bu hafta ve bu da çok güzel olacak senin adına. İlişkiyle alakalı bu hafta bilmediğin konular gündeme gelecek ya da eşinle ilgili ve sen gelecekle ilgili planlar yapacaksın, kararlar vereceksin. Eğer bekarsan var olan ilişkinde evlilik planları yapacaksın. Eğer evliysen gelecekle ilgili, evliliğinle ilgili yeni kararlar alacaksın. Evliliğini bir üst boyuta, daha güzel huzura erdirmek için yeni kararlar, planlar yapacaksın Oğlak Burcu. Ve artık her şeyin sorumluluğunu ben alıyorum diyeceksin ve elini taşın altına sokacağın bir hafta olacak senin için. Ve bu hafta artık olaylara gerçekten ben ciddiyetle bakıyorum diyeceksin, ciddiyetle ele alıyorum diyeceksin ve kendini işinle ilgili, ilişkinle ilgili, parayla ilgili düzene sokacaksın ve bu konularda ayrıntılara çok dikkat edeceğin bir hafta olacak senin için Oğlak Burcu. Yalnız Oğlak Burcu bu hafta eklem, diz, kemik ağrılarına dikkat edersen senin adına çok çok iyi olur Oğlak Burcu. Evet, gelelim haftanın 11. burcu olan Kova Burcu'na. Kova Burcu, eski aşkın yeniden geliyor. Yeniden eski aşklar gündeme gelebilir bu hafta. Ya da yeni bir kişi ile tanışıp yeni bir ilişkiye başlama durumun var Kova Burcu. Gittiğin her yerde gözler senin üzerinde olacak. Bu hafta çekiciliğin ön planda olacak ve ışığınla neşe saçacaksın. Ayrıca bu hafta senin için Kova Burcu çok hareketli bir hafta olacak. Bol bol arkadaşlarınla vakit geçireceksin. Onlarla dışarı çıkacaksın ya da bir arada bulunacaksın. Bol bol sosyal ortamda olacağın bir hafta olacak senin için. Ama ilişkinle ilgili, ilişkisi olan ya da evli olan kovalar bu hafta partnerleri tarafından çok kıskanılacaklar. Bu hafta biraz kıskançlık gündemde olabilir. Ayrıca Bu hafta Kova burcu ilişkisiyle alakalı bir şeyleri artık kimse bilmesin. Ben ya da biz ilişkimizi biraz perde arkasında yaşayalım. Özelimizi sadece biz bilelim dediğimiz bir hafta olacak Kova burçları için. Ve Kova burcu bu hafta kafasına koyduğunu kesinlikle yapacak. Ve Kova burcu bu hafta tanıştığın insanlar, tanışacağın insanlar ileride senin için çok güzel büyük fırsat kapıları olacak. O yüzden bu hafta tanıştığın, yeni tanıştığın insanlarla iletişimine dikkat edersen iyi olur. Ayrıca Kova burcu bu hafta ayak bileklerine ve dolaşım sistemine, uykusuzluğa dikkat edersen iyi olur. Şimdi gelelim haftanın 12. burcu olan Balık burcuna. Birlikteliğimizin de son dakikalarına gelmişken Balık burcu bu hafta iş, kariyer konusunda başarılı bir döneme gireceksin. Artık işler kendiliğinden çözülecek, kendiliğinden oluşacak. Ama sen bu hafta her ne kadar işler kendiliğinden yürüse de çok uğraşman gerekecek, çok çaba göstereceğin bir hafta olacak işle ilgili. Ama eş, ilişki, aile konularında biraz sıkıntı yaşayabilirsin işle çok ilgilenmenden dolayı. Biraz stresli bir hafta olabilir. Aşkla ilgili bol bol düşüneceksin Balık burcu. Ben neyi neden yaşadım? Ben neyi neden yaşıyorum diyeceksin. Sezgilerin ve hislerin, düşüncelerin sana yeni farkındalıklar getirecek. Bekar balıklar uzun süredir seni düşünen bir kişinin olduğunu öğreneceksin ve bu kişi sana açılabilir. Ya da sen ona açılabilirsin. Bu hafta Balık burcu parayla ilgili önemli bir ödemen var. Lütfen parayla ilgili bu hafta dikkat et. Sağlıkla ilgili Balık burcu bu hafta biraz kendinde şişkinlik hissedebilirsin, ödem hissedebilirsin. Bununla ilgili detoks yaparsan senin için iyi olur. Evet sevgili izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz, 24-30 Kasım haftası burç yorumlarını dinlediniz ve izlediniz. Ben Astrolog Siya. Haftaya bir başka programda yeniden sizlerle burada TV Kent ve Kent Radyo'da buluşmak dileğiyle bizleri Sosyal medyamızdan takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ayrıca 98.5 Kent Radyo'dan bizleri dinleyebilirsiniz. Hepinize şimdilik hoşça kalın diyorum. Tekrar bir başka programda görüşmek üzere. Ben Siyah, kendinize iyi bakın, iyi haftalar olsun efendim. Hoşça kalın.